Şimdi babaya gidiyoruz.
Şimdi burası çok tehlikeli dolu.
Başkan çal.
Burası bir gürültü var, bir kıyamet var. Eyvah eyvah, on iki silindir motor.
Burada gördüğünüz şu makine Detroit malı olup Amerikan malıdır.
Orijinal dizel.
Amerikan on iki silindirli beş yüz beygir gücünde çift turbo beslemeli bir motordur kardeşim.
Maşallah.
Vay aman. Maşallah. Adam yazıyor.
Mazotumuz az lira. Mazot az lira, mazot bitiyor bak.
Gördüğünüz gibi iki koldan ayrılır. Altı piston bir turbo besle, altı pistonu bir turbo besle kardeşim.
Hay mübarek.
Bu cihaz normalde bir arabanın üstünde olsa araba lastiklerden keser yani.
Keser aman abi.
Bayağı bir keser yani.
Yani o, o derece bir makinedir.
Caddede sıfırlar yani.
Bildiğimiz normal kamyon motorudur yani.
Bu yarım saatte beş yüz milyon yakıyormuş, doğru mu?
Yakar. Yakıyor yani.
Vay anam.
Gördüğünüz gibi enerji ya burası üretiyor.
Ver bakayım ara gazı.
Ara gazı vereyim. Korkarsan az karışma.
Başka sıkıntı olmaz abi.
Bir besmele çekin uşaklar.
Bismillah abi.
Korkma, bir şey olmaz gel. <laughs>
Ya alt tarafı gürültü çekti.
Ama ya ama fena bir gürültü. <laughs>
Dışarı bir şey fışlanmasın.
Yok yok.
Yok yok.
Makine çalışıyor. Dedeman.
Evet.
Hesaplıyorum.
Start verelim.
Bizim canavar şimdi çalışacak.
Restore.
Bakıyorum ben gidiyorum.
Kaçma ha, korkma.
Korkma, bir şey olmuyor.
Three, two, one, go!
Wow.
Vay anasını.
Şu anda bu jeneratöründür bak. Burası normal şebeke hattı.
Hmm.
Şu taraf şebekeden gelen voltaj. Şu an şebekeden aynı değerde bir üretim yapıyor. Tabii çalıştığı zaman şu anda bir şebekeden geliyor.
Hmm.
Öyle şey alalım.
Demek o ses buradan geliyor.
Evet. Peki bu ne?
Bu mazot tankı dostum.
Ha, bunun yakıtı yani.
Evet, mazot ya da yakıt olarak kullanılıyor.
Dedemanı çalışan.
Hemen hemen aşağı indi, hemen aşağı indi, yaktı biraz.
<laughs> O bir gaza bastım mı dostum yakıyor yirmi lira. Gazı maşallah.
Şimdi elektrik ürettik ama otel, otelemedik onu ya.
Hatta vermem.
Evet.
Yani yakmadı. Bir de düşün gaza bastığını. Anladın mı olayı?
Ya Dedeman Titanic'in üçüncü bölüme
<laughs> Aynen öyle.
Düşün bir de ana hattı kesti mi?
yaklaşıyoruz. Hadi şimdilik hoşçakalın.
O bir de elektrik yiyorsun ya, gaza basıyor da daha çok dönüyor da pistonlar.
Ama ne sesi var harbiden.